Şimdi biz şeyi nasıl yapacağız peki?
Ne?
Bu formaliteleri nasıl gidecek yani, süreç ne olacak?
İşte gideriz nikah dairesine. Atarız imzaları. Ondan sonra oldu bitti.
Yemin ediyorum şeytan diyor ki şu anda git Metin'i uyandır. Al tekneyi, açıl denize.
Metin nereden geldi aklına işte?
Nasıl, nereden geldi aklıma? Metin kaptan değil mi?
Evet.
İşte kaptanlar açıkta nikah kıyma yetkisine sahip değiller mi?
Aşkım kaçmıyorum ben.
Belli olmaz.
Yok.
Karar falan değiştirirsem var yakarım. Gerçekten yakarım. Çeşmeyi yakarım.
Yakma aşkım, yakma. Yüzüğü taktım artık, bitti gitti o iş.
O yüzüğü de çıkarmam bir daha.
Çıkartma.
Ha?
Kapattık o konuyu ya, yüzük falan çıkmıyor artık.
<clears throat> Çocuklara falan da söylesek diyeceğim ama onlar zaten biliyorlar. Biliyorsun.
Senin yüzünden.
Benim yüzümden mi?
Evet, durduramadın ki kendini. Hiçbir yerde durduramadın ya.
E şimdi bunu konuşalım.
Yok, onu konuşmayalım. Ben çok iyi anlıyorum senin niye durduramadığını da.
<laughs> Peki en azından müjdeyi versek.
Hı. Onu da biliyor olabilirler.
Tabii onu da Yağmur biliyor zaten. Burada bir tuzak kuruldu bana.
Tuzak demeyelim canım. Anlattım konuyu işte. Sonra da sana söyledim yani.
Yalnız hiç, hiç ele vermedi kendini. Hiç anlamadım.
Etmez.
Etmez tabii.
Yağmur asla etmez.
<clears throat> Peki ben ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Acayip bir düğün organize ediyorum. Ve gelinlik giyeceksin.
Hayır.
Ya.
Selim, hiç gerek yok öyle şeylere, ne olursun.
Ya.
Ya gideceğiz, evet diyeceğiz. Tamam, bitecek gidecek. Öyle cafcaflı şeyler istemiyorum ben.
Hayır hayır,
İlk nikahımızdaki gibi ya.
o gelinliği giyeceksin.
Allah Allah.
Aa, hayırdır? Buyurun Utku Başsavcım.
Konu önemli olmasa bu saatlere aramazdım Selim Savcım.
Önemli, ben vallahi çok merak ettim şu anda, buyurun.
İyi haber bekletmeye gelmezmiş. Hakkınızdaki suçlama geri çekildi. Yarın zaten size de resmi olarak bildirilecektir.
Peki bu rüşvet iddiası?
Savcım?
Buyurun, buradayım. Dinliyorum.
İsnat edilen bütün suçlamalar düşürüldü. Anlayacağınız yarından itibaren mesleğinize geri dönebilirsiniz.
Çok, çok sağ olun. Ya ne diyeceğimi bilemiyorum gerçekten.
Peki. Ben seni daha fazla rahatsız etmeyeyim. İyi geceler dilerim.
Çok, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ay aşkım.
İnanılmaz bir gün.
İnanılmaz bir gün bugün. İnanılmaz.
Oh be.
Allah'ım bu nasıl bir gün?
Ah.
Allah'ım bu nasıl bir gün?
O zaman bir dakika sen İstanbul'a gidiyorsun.
İstanbul'a gidiyorum ama
Mahkemeye de Halis Sadi'nin mahkemesine de sen çıkıyorsun.
önce evleneceğim, ondan sonra gideceğim İstanbul'a.
Beraber gidiyoruz.
Beraber gideceğiz. Mahkemeye de beraber çıkacağız. Benim İstanbul'daki son mahkememe beraber çıkacağız.
Son mahkemem derken?
Tayinimi isteyeceğim.
Ciddi misin?
Çok fena ciddi.
Ciddi misin?
Bayağı ciddi.
Ciddi misin? Oh.